Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zula yeni gelen dev güncelleme geldi arkadaşlar. Efsane güncelleme geldi oyuna. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz devamı için abone, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Devamı gelir. Evet arkadaşlar, güncelleme ismi V bir altmış güncellemesi arkadaşlar. Buraya yeni silahlar gelmiş oyuna. Ee, bir de arkadaşlar yeni kostümler gelmiş. Evet arkadaşlar, bu da videosu arkadaşlar. Bu da klibi videosu. Bakalım arkadaşlar neler gelmiş oyuna. Arkadaşlar hep birlikte inceliyoruz. Bak arkadaşlar yeni kostüm bak. Yeni kostümler geldi bak. Asker kostümü. Bir de arkadaşlar yeni silahlar gelmiş. En güçlü yeni üretim silahlar gelmiş. Bak bunun örneği gelmiş. R S S bir silahı. Evet arkadaşlar, onun içinde bakarız arkadaşlar. Onun için bir not alayım ben. R S S bir silahı hakikaten gelmiş mi arkadaşlar? Kanıtlayacağız şimdi. R S S bir. Yazdım arkadaşlar kenara. M S R sıfır bir arkadaşlar. Hemen yazıyoruz. Bu hakikaten oyuna geldiyse arkadaşlar hepinize göstereceğim videosu gelecek. Aa bu ne? Ee, bu galiba şey galiba. Kartları güçlendirme şeyi, toplu kart seçimi. Ama bak kar fırtınası devam ediyor. Aa, bu yeni mi gelmiş bunlar? Bunda bakarız. Özel kan logoları. Bunda bakmamız lazım arkadaşlar. Yüzük var yedi beta güncellendi diyor. Aa, betası aldı. Evet arkadaşlar, video arkadaşlar bu kadar arkadaşlar. Videonun devamı için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size arkadaşlar gerçek şeyde göstereyim. Evet arkadaşlar, size onu da göstereyim arkadaşlar. Evet, oyuna geldim şu an. Video bu kadardı zaten. Şimdi o nereden gelmişti? Dur. Markete bakayım. Marketten geldiyse arkadaşlar silahlara bakacağız. R S S bir aşağı bakın. Yeni sıra bu. Dur, hasar verme acaba? Hasar verme var mı? Aşağı bakın. M S R bir de var. Dur pardon. Mesaj geldi. E, M S S bir aşağı bir silah bu burada. Bu da Fenerli gibi. Ee, bin lira zul altın istiyor. Başka ne gelmişti arkadaşlar? Bir de kostüm gelmişti. Kostüm. Ee, kostümlere bakalım.
Yeni gelenlere bakalım. Yeni sırada en yeni var mı acaba? En yeni yok. Şunlar var. Kostüm, evet. Haydut var. Ama asker yok mu ya? Asker göremedim ben. Anlaşıldı. Asker kostümü yok. Ha nerede? Haydut buldum. Haydut var. Ama asker yok vallahi. Bakıyorum aşağı, asker yok. Bir de şimdi destede bakalım arkadaşlar. Destede belki bir şey var mı? Ya bir şey yok. Ee, dur şimdi. Aslında silah yükseltme işini geçelim arkadaşlar bakın. Silah yükseltme işini geçelim. Dur şimdi. O nasıldı ya? Dur. Evet. Buradan mıydı lan? Ee, dur. Hmm. Buradan mıydı? Bir dakika. Buradan bir yerden de galiba. No, buradan değildi ya. Nasıldı lan? Marketten değildi. Abi bir yere gelmişti ya. Çoklu karta mı geldi ne bileyim ben. Unuttum onu ben ya. Buradan değil abicim. Unuttum ben şimdi onu. Dur bir dakika. Klan logosu demiştim o dur. Dur bir dakika. Klanlara bakayım. Klanlara nasıl bakıyorduk? Klanlar, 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 klan savaşları bakımda diyor. Ee, abicim. Klanlar neredeydi? Yine de klan logoları gelmişti. Ama da bakacağız da. Nasıl bakacağız? Ha klan. Dur şimdi. Klan logosuna bakmam lazım. Ya bakılmıyor. Klan, illa klan koymak lazım. Evet arkadaşlar, video başta bu kadar arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar. Size hepinize gösterdim. Klan logoları. Ee, klan logoları arkadaşlar size göstermedim ya. Size göstermedim ama size şey gösterdim. Kostümü gösterdim. Bir de silahlar arkadaşlar. Bir de silahları gösterdim size. Ee, işte video bu kadar arkadaşlar. Video bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı hoşçakalın.